Gel gel.
Muhammed, Muhammed Yasin Ateş. Muhammed yetiş. Gel koçum gel.
iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim dönemi yıl sonu karne etkinliği Yalova İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Yalova İlkokulu'nda gerçekleştirildi. Yalova protokolünün tam kadro katıldığı karne etkinliğinin açılış konuşmasını Yalova İl Milli Eğitim Müdürü Doktor Abdülaziz Yeniyol gerçekleştirdi.
Millet olmanın altında ne yatar biliyor musunuz çocuklar? Anne baba, çevre, tarih, şuur, gelenek, görenek, ülke, sizin ufuklarınız, sizin özlemleriniz, sizin sevinçleriniz. Ben inanıyorum ki öğretmenleriniz Atatürk'ün o güzel veciz sözüyle içinde mücadele olan her şeyi sizlere anlatmışlardır, aktarmışlardır.
Yeniyol'un konuşmalarının ardından Yalova İlkokulu'nda eğitim gören öğrencilerden oluşan ekip Kafkas Halk Dansları gösterisi sundu. Programın ardından Yalova Valisi Muammer Erol ve protokol üyeleri sınıfları dolaşarak öğrencilere karnelerini ve hediyelerini takdim etti.
Başkanım, başkanım buradayız.